Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte arabalar oynayacağız. Geçe seçelim arabamızı.
My name's not Swift for nothing.
Hangisini seçsem arkadaşlar? Bunu seçeceğim ben. Şöyle yapalım özelliklerini. Buna mavi yakışır, buna kırmızı yakışır. Şimdi başlayalım. Oo. Arkadaşlar. O harita buymuş arkadaşlar.
Pretty night, and I tell you, it doesn't get any more exciting than this. Hey, if you're looking for speed,
Arkadaşlar. O biz niye en arkadan başladık bilmiyorum ama başlıyoruz. Arkadaşlar bu arada like atıp abone olmayı unutmayın, başladık. Adamlara vursam mı ya? Vurmayayım bence daha. Al, vurdum sana. Çarptım. Şu benzinleri alabiliyorum. Aldım bir tanesini.
You're going up against Bobby Swift. Don't get your hopes up.
Arkadaşlar bu ne ya? onuncu olduk. Geçmeye çalışıyorum ama geçemiyorum. Turbo! Turboya bastık ve birinci olduk. Turbo, yine turbo. Birinci olabilsem olabileceğim arkadaşlar. Hayır, ikinci olduk şu an. Onu geçmeyiz. Hayır, altıncıyız arkadaşlar. Yedinciyiz. Altıncıyız. Beşinciyiz.
Those are some skills I can respect.
Oo, çarptık. İkinci tur. Of. Arkadaşlar çok sert basıyorum konsola. O yüzden sesi geliyor. Of.
Sure you're a race car? 'Cause I'm not seeing
O oradan zıplayayım en iyisi. Gidiyoruz. Dördüncü olarak gidiyoruz. Dokuzuncuyuz ya. Beşinciyiz. Üçüncüyüz. Dokuzuncuyuz ya. Sekizinciyiz.
How about a little giddy up?
Beşinciyiz. <laughs> Vivu, vivu, vivu. Arkadaşlar, bunun partisi ikisi gelmesini istiyorsanız like atın. Abone olun falan. Sonuncu tura gireceğiz ama onuncu olduk. Onuncu olabiliriz. Final. Üçüncü tur yani. Gidiyoruz. Hadi birinci. İkinciyiz şu an. İkinciyiz ya. Üçüncüyüz. Yedinciyiz. Altıncıyız. Dördüncüyüz. Üçüncüyüz. Birazdan birinci olalım ya. Olamayacağız. Gidiyoruz turbo. Bastım turboya. O titriyorum. Ve artık kazanalım. Artık kazanalım. Zıplayalım. Woo, zıplayamadık, çarptık ya. Heh, ikinci, birinci olalım. Birinci, birinciyiz. Arkadaşlar şimdilik bu kadar olsun. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın.